Kanka hazır mısın kanka? Kanka.
Hazırım bebeğim, hazırım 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 hazırım.
Gel kanka, bugün PUBG oynayacağız seninle. Helikopterden atlayacağız, tamam mı? Atla aşağıya.
Tamam ben atladım Cocopula.
Abo, Georgopol'a atladık. Nereye düştük?
Lan çok gittik oğlum, dur lan çok gittik.
<laughs> Gel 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 gel.
Şuraya gelmemiz gerekiyor.
Kanka gel gel, bak burada bir şeyler var. Burada kaldı mı orada?
Gelemiyorum.
Oğlum burada teller meller bir şeyler var.
Kaldım.
Bir gel bakın, bu ne iş, bu kırmızı tuş ne? Mayın mı?
Lan dur geliyorum. Heh.
Ana ana. Bunlar kanka.
Aha kapı açıldı, ben gidiyorum. Lan!
Lan ne oldu? Kapı niye kapandı?
Lan buraları çek bakayım.
Bir dakika, tuşa basayım.
Aha.
Burada kanka silah mı o?
<laughs> Aha Scarlet'i buldum.
Oo, Scarlet buldu. Getir getir getir.
Gel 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 gel.
Lan.
Lan dur kapı sıkıştı.
<laughs> Gel, gel çabuk geç çabuk. Nasıl geçeceğim?
Lan aç.
Oğlum çabuk geç çabuk.
Heh geçtim.
Abiciğim bu ne? Aa, kapı kilitlendi. Nasıl çıkacağız buradan? Kanka kanka ver.
Bir dakika buldum galiba.
Ver. Buldun mu? Nasıl? Söyle. Kanka silah aldım ben. Bir şey söyleyeceğim. Bu videoya kaç like alırız zombik? He?
10.000 like alırız kankam temizinde. 10.000 like.
10.000 like. Hadi bakayım arkadaşlar. 10.000 like istiyoruz. Kanka gel, Scarlet'i aldım ben. Götürüyorum. Şuna bir şarjör mermi bir şey bulalım. Gel. Gel canım.
Tamam. <laughs> O nasıl götürmek öyle?
Aha. Aha. Kanka burada bir yol buldum. Baksana şuna. Gel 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 gel.
Geçtim.
Geç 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 geç.
<sighs>
Ben de geçeyim.
Şöyle bunları da aşağı fırlatayım.
Kanka bırak gel ya.
Neyse boş ver ya.
Gel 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 gel.
Geliyorum.
Oğlum bu ne? Burada ne varmış ya? Şuna baksana bir.
Aha.
Aha. Bu ne abi? Çekebiliyor muyuz? Çek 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 kanka. Aha. Aha kütük.
Pat.
Vur kanka, vur vur vur. Vur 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 vur. Çekişle.
Kırılıyor mu da? Yok.
Kırılmıyor mu?
Yok. Bir cacık oldu yok.
Kanka gel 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 gel, buldum.
Allah.
Suya mı düştün lan?
<laughs>
Allah cezanı vermesin. Kankacığım.
Ben de buldum. Oradaki şeylerle suyu aşıp geçeceğiz karşıya. Okey çözdüm.
Kanka hiç geçmeye gerek yok. Ben buldum zaten yolu. Ben geçiyorum. Oğlum burası askeri bölge ha. Hakikaten ben geçtim.
Nasıl geçtin lan oraya?
Vallahi ben geçtim kanka. Burada bayağı bir ooo, dumbbell mumble bir şeyler var oğlum. Ağırlık çalışılıyor lan burada. Gel gel.
Oğlum sen ne kadar üçkağıtçısın lan.
Of of. Kanka 100 kilo kaldırıyorum bak gel.
Hani?
Oo, neredesin?
Lan neredesin?
Neredesin? Oğlum ben bayağı bir değişik bir yerdeyim şu anda ya. Vallahi bilmiyorum. Geçtin mi?
Aha bakayım.
Gel gel, burada da ağırlık var, kaldır.
Ana 300 kiloluk dumbbell.
200 200 kaldır.
Yok lan 100 kilo 200 kiloymuş.
200. Kanka burada nasıl çıkacağız ya? Gel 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 gel. Gel gel, bırak, yolumuza devam etmemiz lazım. Oğlum bu parkuru bitireceğiz. Dur ben bir çıkayım, seni çekeyim gel.
Ya ne uğraşıyoruz enayi gibi ya.
3 2 gel. Tutun bana. Lan bırak oğlum, o gelmez, gel.
Ha doğru.
Allah'ım ya Rabbim ya. Tutun bana. Tuttun mu?
Tutunamadım.
Tut çabuk. Tuttun, bırak. Gel bakalım. Kanka bu sağdan mı gireceğiz ya, ne yapacağız? Oğlum.
Aynen buldum. Şu kutuyu da alacağız şunun içinde.
Ne var onun içinde? Bir dakika.
Çek bir bunu.
Kanka gel gel.
Bak kutu var.
Gel gel, gizemli şifreyi çözdüm. Gel bacanak, hiç uğraşma. Burada merdiven var, gel. Aha baksana baksana.
Hani.
Buradan aşağı düşersek tutunman lazım. Dikkatli olman lazım, tamam mı? Tutun. Gel, bırak beni bırak beni bırak beni.
Allah cezanı.
Aha.
Aha.
<laughs>
Oğlum biz harbi askeri bölgedeyiz ya.
Aha kamyon buldum. Kanka bunu at aşağı.
Kamyon mu? Bunda ne var oğlum? Bunun içinde elmas gibi bir şey var.
İşte nükleer, nükleer, nükleer.
Nükleer bomba.
<laughs>
At abi, at abi. Gel.
Attım bebeğim aşağı. Geliyor.
Gel kankacığım. Çok farklı bir yerdeyiz.
Düşüyorum, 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 düşüyorum.
Oğlum sakın ha, sakın ha. Oha oğlum <gasps> çok değişik lan burası. Neredesin sen şu anda?
Dur gelemedim ki. Bak ben buradayım.
Aşağı mı düştün? Gel. Kanka burada bir tane ağırlık var. Ondan sonra Allah Allah.
Bunu
Aa buldum, gel. Beni takip et. Neredesin?
buradayım. Biz buradayız.
Gel gel gel. Atlayacağız şuradan içeriye. Atla abi. İçine sakın. Hop. Allah! Kaydırak var lan burada.
Allah nereye gidiyoruz?
Vallahi kaydırak var. Çok güzel, çok güzel. Kaya kaya gidiyoruz.
Elim ensemde kaldı.
Kanka benim de elim ensemde kaldı ya. Şuna bak. Aa buradan çıktım.
Ha ben çıkarttım.
Düşme sakın.
Tık.
Düşme sakın. Tamam süper kankacığım. Oğlum bana bir şeyler oluyor.
Oğlum.
Lan aşağı düşme. Lan bu ne? <laughs> Kendi kendine sek.
<laughs> Sen üçlü beşli.
Vallahi billahi. Orada ne var?
Ha içeride şey var, buraya girmemiz lazım.
Ne var?
Kanka düğme.
Abo düğme. Kankito burayı nasıl açacağız? Bir dakika.
Aha da buldum.
Nasıl buldun?
Buldum buldum. Gel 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 gel. Buradaki taştan kıracık.
Ha taşla camı kıracaksın. Oğlum aferin lan, çok kafa çalışıyor senin ha.
Aynen.
Dur ben yukarı çıkayım da taşı alayım senden. Bekle.
Ben çıkacağım. Sen ver, ben kıracağım.
Tamam tamam hadi. Al al, al tut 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 tut, bırak beni.
Öbürünü de sen yaparsın. Ver.
Lan bırak beni, düşecek. Lan tutsana şunu.
Lan taşı ver, taşı bana.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Kırdım.
Helal.
Al şu taşı.
Lan niye attın buraya? Diğer camı da kıracaktık.
Ya bir şey olmaz, alır gel.
Ya arkadaş. Bas bakayım, bas bakayım. Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lan şuradakine basmamız lazım. Kutuyu çek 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 çek.
Çek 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 çek. Evet.
Şunları da getiriyorum.
Getir bacanak. Şu oynuyor mu yerinden?
Bu gelmiyor.
Abi. Kankacığım bir dakika dur. Bu nasıl? Buraya çıkılmıyor da ha.
Oha.
Nasıl kaldırdın lan onu?
Dur dur dur. Kaslıyım oğlum ben.
Oğlum adamsın sen ya. Getir şuraya bunu.
Ya oğlum bir diğerini getireydik.
Getir.
Şu arkadaki daha uzundu.
Dur bakayım ben çıkayım yukarıya. Bas. Bastın mı? Haydi.
Basamadım. Dur.
Haydi bakalım. Haydi zombik. At elini. Oğlum bu asansör galiba ha. Bas. Bastı mı?
Bastım. Bastım aşağıda bak.
Aa nasıl yani?
Gel.
Aşağı mı indik biz şimdi? Ha?
Aa bak bu çalışıyor.
Ne çalışıyor? Dur geldim. Geldim geldim geldim.
Burada bir tane asansör çalışıyor.
Aa aferin lan, kafa çalışıyor ha.
Aha bak buna basıyor.
Bir dakika beni bekle, beni bekle. Gel gel buraya.
Güle güle.
Ya indir oğlum, gel ya, gel ya, gel ya, gel ya, gel ya, hadi.
Tamam hadi indireyim, hadi hadi seni mi kıracağım?
İndir indir. Abi yukarıda da o çanak falan var.
<laughs>
Bas bakayım düğmeye.
Bastım.
Bas bakayım. <laughs> Bas bas. Düşeceksin oğlum. Dur, sakin ol.
Lan bir bırak.
Sakin ol. Sakin ol. Dur. Zombik düşme diye seni tutuyorum oğlum. Vallahi düşeceksin ha. Dur lan düşeceksin.
La oğlum ittirme aşağı.
<laughs> Lan düşeceksin, dur dur düşeceksin. Ey Allah yarabbim ya.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Dikkat diyor, mayın olabilir diyor.
Mayın mı? Oğlum dikkat, mayın tarlası. Burası. Allah! Oğlum aşağı düştüm lan. Gördün mü? <laughs>
Nereden doğdun? Ah iyi, yakındasın bari.
İyi Allah'tan yakından doğduk ya. Bir de uzağa verseydi var ya. Abo.
Nana yediydin.
Abicim, abicim.
Oh!
Allahu Ekber düşeceğim. Oğlum bu neymiş böyle ya? Bu çok zor.
İyi bari checkpoint sol üstte yazmıyor ama veriyor checkpoint'i.
Ha evet, checkpoint'i veriyor. Bunlar düşüyor mu acaba?
Yok bunlar düşmüyor da yukarıdan baloncuk yağıyor.
Abo baloncuk bana sağlam vurdu. Aşağı düştüm.
Oh!
Düştü mü lan sen de?
Geçiyorum.
Kanka geç de checkpoint'i al hadi. Oha nasıl atladın oğlum o kadar? Eyvah ayağımın teki yok kanka.
Bulayım da.
<laughs>
Nerene kaçtı? Tutuşuna mı kaçtı yoksa?
Ha şimdi çıktı vallahi, çıktı vallahi çıktı ya.
Ha iyi güzel.
Oğlum lan ben gelemiyorum ya. Ben gelemiyorum.
Gelirsin büyüyünce.
Aa, zor atladım zaten. Abi bu ne ya? Bu çarpıyor bana ama.
Ben geçtim.
Peki ben atlasam checkpoint alır mıyım? Aha.
Almışsın, almışımdır herhalde.
Aha almışım. Oh be. Oğlum masaya düştü.
Ben almışım, sen almadın şapşik.
Evet. Kanka gel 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 gel. Buldum mevzuyu buldum. Bak burada bir şey var. Bin şunu.
La araya sıkıştım oğlum.
Nereye sıkıştın lan? Lan gel gel gel.
Lan.
Buldum ben buldum.
Lan oğlum çıkamıyorum, bir el at.
Dur geliyorum bekle. Şunu bir alayım da. Ya.
Sen alamazsın ki.
Kanka bunu çıkartır mısın? Bir dakika dur dur dur. Şunun üstüne çıkayım ben. Kaldır beni. Bas düğmeye. Ama biraz yanaştırman lazım. Bas kanka. Hayır hayır öyle değil öyle değil. Direkt şeyi çalıştır. Kola bas, yukarıya kaldır beni. Heh. Kaldır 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 kaldır. Kaldır kanka.
Kalkmıyor abi.
Bir daha dene. Dene dene. Lan bassana düğmeye.
Lan oğlum.
Ne oldu?
Lan kalkmıyor.
Nasıl kalkmıyor ya?
Düğme aşağıdan yukarı kalkmıyor.
Aa. Tamam gel gel. Getir durdur onu. Durdur getir şunu koyacağız. İndir aşağı. İndir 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 indir. Bekle. Şunu bir ayarlayayım. Ondan sonra sen de oraya ayarla.
Ben de geleyim.
Bu arada arabayı biraz yanaştırmamız lazım. Arabayı biraz...
Ben yanaştırayım mı?
Dur ben yanaştırırım. Bir dakika şöyle biraz çekmem lazım.
Yok. Sen de ben o galibiyeti göremiyorum. Kabiliyeti göremiyorum.
Çekil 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 çekil. Boş beleş konuşma, çekil bakayım. Çekil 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 çekil. Çekil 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 çekil.
Gel abi gel abi gel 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 gel. Sol yap sol yap sol yap sol yap.
Tamam şimdi. Ama oğlum bu şey düştü ya. Dur şunu ayarlayalım.
Tamam onu koyarız, bekle şimdi.
Bekle şimdi oldu. Bekle şu yukarıdan cam... Ama camı kırmak gerekiyor. Kanka gel gel. Yok oğlum burası değil ya.
Burada nasıl geçeceğiz?
Aha keleş buldum gene.
Buradan nasıl geçeceğiz? Gel bir yardım et.
Lan aha işte bak şunu koyacağız üstüne onun da.
Ha, kıracağız. Tamam, süper.
Aynen.
Tut ucundan, ben de buradan tutayım. Bu bölümü de geçersek çık oradan.
Ben dur
Üstünden çık.
kalkmıyor.
Sen çıkma üstünden, çık.
<laughs>
Allah'ım yarabbim, şabalığa bak ya, getir onu. Bir dakika.
Hoş.
Koy bir daha.
<laughs> Nakliye arabası gibiyiz mübarek.
Şeyi de koy. <laughs> Vallahi billahi ya, inşaatçıyız biz ya.
Abicim bu kırılacak. Neyse boş veriyor.
Tamam. Kaldır kanka. Kaldır, ben kırayım yukarıdaki camı. Evet. Tamam. Bırak elini, bırakmıyorsun ama ya. Bırak elini. Bir daha dene.
De bırakınca kalkmıyor ki. Al.
Tamam. İtekle, niye gitmiyor bu? Aa, çıkıyor. Yavaş yavaş çıkıyor. Tamam. Güzel güzel.
Üstünde ağırlık var.
Güzel.
Normaldir yavaş çıkması.
Allah cezanı vermesin. Bu ne oğlum?
<laughs>
<laughs>
Sen kendin çık.
Ya.
Eline bir eline şey al. Sandalye al çık.
Ya kanka çıkılmaz buradan. Buradan böyle mi çıkacağız? Emin misin?
Ya oğlum bak. Gel sen tut şunu.
Lan gel gel, burası değil ya. Gel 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 gel. Dışarıdan gideceğiz oğlum, bizi oyalıyorsun burada ya. Vallahi billahi gel. Ben buldum abicim bu yolu. Şuradan gideceğiz, gel. Beni takip et.
Orada yol yok.
Burada yol var işte. Aha, arkadan gidiyor. Uyanık bitirmişiz zaten ya. Yolu bitirmişiz ya oğlum ya. Sen bizi oyalıyorsun burada.
Ana. Harbi gidiş yok.
Evet. Bitmiş bitmiş. Haritayı bitirmişiz. Hadi bakalım zombi, kendine iyi bak. Görüşürüz. Biraz uyuyalım. Bay bay.
Tamam bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi hadi.